Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir lezzet yapacağız. Çok pratik, bir o kadar da lezzetli, e, su böreği tadında ıspanaklı bir börek yapacağız. Ama e, gerçekten çok çok pratik bir börek. Şöyle ben e, videomun kısa olması e, için bütün malzemelerimi hazırladım. Hepsi hazır. Sadece karıştırmam kaldı. Ee, yarım paket tereyağımı erittim. Hazır bekliyor. Şöyle içine ben bir tane yumurta kıracağım. Bir tane yumurtamı kırıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu unumu alıyorum yağın içine. Ve bir yemek kaşığı dolusu da nişasta koyacağım. Mükemmel bir e, kıvam verecek bu böreğimize, çıtırlık verecek. Nişasta özellikle çıtır çıtır yapıyor. Şöyle bir su bardağı e, süt kullanabilirsiniz ama ben e, bir su bardağına yakın süt koydum. Şöyle iki parmağını krem e, likit koydum, sıvı krema koydum yani. Şimdi bunu güzelce çırpıyoruz. Tereyağı, eritilmiş tereyağı, bir tane yumurta, bir yemek kaşığı un ve bir yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı süt. İstersinizse dediğim gibi benim gibi krema da kullanabilirsiniz. Ben başka e, kap bulaştırmamak için yağ erittiğim tavada bütün malzemeleri karıştırıyorum. Şöyle güzelce pürüz kalmayacak şekilde karıştırıyoruz. Evet, bütün malzemelerimizi gördüğünüz gibi karıştırdık. Çok güzel bir şekilde, pürüzsüz bir şekilde karıştı bütün malzemelerimiz. Şimdi iç malzemesini hazırladım. Şimdi onu karıştırmaya geçiyoruz. Evet, iç malzememize gelince şöyle iki yüz elli üç yüz gram kadar ıspanağım var. Yani tamamen isteğinize bağlı ıspanak miktarı. Bir tatlı kaşığına yakın tuz koydum. Bir çay kaşığı kırmızı acı pul biber koydum gördüğünüz gibi. Ve iki tane orta boy soğan doğradım. İki tane yumurtam var. Şöyle göstereyim. İki yumurtanın Birini bütün kırdım, birinin akını kırdım içine. Ve dört yüz gram da peynirim var. Peynirim şöyle mozzarella ve diğer peynirlerin karışımı, üç çeşit karışımlı peynir. Siz tabi beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Ben bu seferki tercihimi karışık peynir, rendelenmiş karışık peynirden yana kullandım. Bu da çok güzel, lezzetli oluyor. Beyaz peynirle de tabii çok lezzetli oluyor ama bu başka bir lezzet katıyor böreğimize. Ee, sıcakken özellikle içi su böreği e, tadında oluyor ve dışı da çıtır çıtır oluyor. Şöyle e, peynirimiz eridiği zaman akışkan oluyor. Gerçekten bu peyniri kullanmamın nedeni o akışkan ve e, içini güzel yumuşacık yapıyor. Zaten ıspanağımız da içinde piştiği zaman suyunu salıyor. Böreğimiz tam bir su böreği tadında ve dışı çıtır çıtır olmuş oluyor. Şimdi bunu güzelce harmanlıyorum. Ben e, vallahi eldiven kullanmıyorum. Elimin lezzetinin e, geçmesini istiyorum yaptığım yemeklere. Yani eldiven tercih meselesi. Kendi evime de yaptığım için eldiven kullanmayı hiç düşünmedim, düşünmüyorum da. Yani insanın elinin tadının yaptığı yemeğe geçmesi taraftarıyım. Ispanağı istediğiniz bollukta dediğim gibi kullanabilirsiniz. Ben yani yarı yarıya kullandım. Ispanakla peyniri eşit kullandım yani. Çünkü çok aşırı ıspanağı börekte sevmiyor benim çocuklar. Onun için peyniri daha yoğun olmasını istedim. Şimdi bunu şöyle bir kenara alıyoruz ve yufkamızı açıp, zaten hazır yufka kullanacağız. dört adet yufkadan yapacağız böreğimizi. Şimdi yufkamızı açıp içinin sosunu sürmeye başlıyoruz. Evet, şöyle bakın, yufkamın bir tanesini açtım güzelce ve üzerine sosumuzu bolca döküyoruz. Yetecek kadar sosumuz var. Toplamda dört yufka yapacağız. Şöyle. Şimdi sosumuzu hemen elimizle şöyle gezdiriyoruz. Her yerine gelecek şekilde. Yani buna hiç fırça kullanmaya gerek yoktur. Elimizle güzelce yayıyoruz. Ben doğallıktan yanayım. Yani evimde nasıl yapıyorsam yemeklerimi, yani videolarımın çekimini de aynı şekilde yapıyorum. Hani e, video çekiminde farklı olup e, ev ortamında da farklı olmayı sevmiyorum. Neyse o şekilde paylaşımlarımı yapıyorum. Takdirde sizin artık beğenip veya beğenmemek. Evet, ikinci yufkamı da aynı şekilde seriyorum üzerine.
Şöyle güzelce denk gelecek şekilde serelim ki kalınlı inceli olmasın böreğimiz. Şimdi aynı şekilde üzerine yine sosumuzu gezdiriyoruz. Toplamda dediğim gibi dört yufkadan yapacağız. Evet. Aynı işlemi dört yufkaya da yapacağız ve e, içini koyma aşamasında sizlerle paylaşıma geçeceğim. Evet, şimdi bütün yufkalarımızı açtık. dört yufkamızı da açtım. Güzelce üst üste sosumuzu da sürdük. Şimdi karışımımızı ortaya gelecek şekilde koyuyoruz şöyle. Gerçekten muhteşem, leziz bir tarif. Bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Yani sabah kahvaltılarınızda, yemeklerinizin yanında muhteşem bir lezzet oluyor. Yapın, deneyin. Bunu Türkiye'de kız kardeşimde ben yemiştim. Ve gerçekten çok hoşuma gitmişti. Sizlere de paylaşmak istedim. Muhteşem bir tarif. Çok beğendiğim için sizlere de paylaşmak istedim. Evet, şöyle şimdi şu şekilde katlıyoruz böreğimizi. Şöyle kenarlarını. Bunu ne için yapıyoruz? Böreğimiz e, akma yapmasın diye yanlardan. Onun için bu şekilde yanlardan katlıyoruz. Evet, bir detayı unuttuğum için tekrar geri açtım. Çok az şöyle içinde pastırma tadı olmasını istiyorum. Ve şöyle az bir şey pastırma serpiştiriyorum. Çok değil. Çünkü e, pastırmam tuzlu, bayağı tuzlu bir pastırma. Onun için şöyle tatması yeterli olacak. Şöyle güzelce koyuyorum ve şimdi kapatma işlemine geçiyoruz. Şöyle, şöyle bakın şu şekilde kapatıyoruz. Şöyle güzelce kapatıyoruz. Dört bir etrafını da şöyle. Ondan sonra rulo haline getiriyoruz. Bismillah. Şöyle.
Şöyle. Evet, bayağı kalın bir böreğimiz oldu. Şimdi bunu ortadan keseceğiz. Evet, şimdi böreğimizi dürdük. Gördüğünüz gibi tam ortadan böreğimizi kesiyoruz. Bismillah. Ve tepsimizin içine alıyoruz. Tepsimize yağlı kağıt açtık. Tepsimizin içine alıyoruz. Şöyle aralıklı koyalım. Evet, şimdi böreğimizi istediğimiz genişlikte dilimliyoruz ama tam kesmiyoruz. Aralarını, yani servis aşamasında keseceğiz çünkü. Dediğim gibi tamamen tercihinize bağlı kalınlığı. İki parmak veya bir buçuk parmak genişliğinde olması kafi bence. Tam idealdir. Şöyle kesiyorum. Bunu birlikte keselim. Diğer parçayı duraklatıp öyle keseceğim. Videom uzun olmasın. Ya her şeyi ben sizlerle aslında birebir yapıp paylaşmak istiyorum ama bazı arkadaşlardan gerçekten yani e, uzun olduğuna dair şeyler geliyor, tepkiler geliyor. Onun için çok uzatmak istemiyorum. Şöyle yapalım ki e, aralarına da sürdüğümüz sostan gitsin yani şu şekilde genişleterek yani şey yapalım ki araları kızarsın güzelce, sosunu alsın. Evet, şöyle. Şimdi ben diğerini de keseyim, sizlerle tekrar paylaşıma geçeyim. Evet, şöyle bakın, içine sürdüğüm sostan iki yemek kaşığına yakın ayırdım ve bir tane yumurtamızın sarısı vardı. Şimdi bunları güzelce şöyle fırçayla karıştırıyorum birbirine ve üzerine sürüyorum. Evet, hemen yattık bayıldık tabii. Şöyle kaldıralım. İlk önce bir yumurtanı sürelim, sonra yatabilirsin. Hepsine gelecek şekilde şöyle buna da sürelim. Üzerine isterseniz de çörek otu atabilirsiniz, susam atabilirsiniz ama ben e, sade olmasını istiyorum. Şöyle güzelce hepsini sosluyoruz.
Evet, böreğimiz hazır ve iki yüz elli derecede ısınmış olan fırınımıza kızarmaya gidiyoruz. Evet, böreğimiz çok güzel, mükemmel bir şekilde kızardı. Sıcacık, gerçekten enfes oldu. Şöyle ben sizlere, çok sıcak ama sabredemeyeceğim, ne kadar güzel, enfes bir börek olduğunu göstermek adına bir dilim kesmek istiyorum ama tabii çok sıcak olduğu için hemen yeni çıkardım fırından. Şöyle bir dilim kesebilirsem, aman Allah'ım. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi buharı üzerinde daha enfes bir lezzet oldu. Ay çok sıcak. Bu uç tarafı, şöyle iç tarafından da bir dilim alabilirsem. Bakın, gördüğünüz gibi içi gerçekten su böreği tadında ve dışı çıtır çıtır, enfes bir lezzet. Her katı tel tel, gördüğünüz gibi muhteşem bir lezzet oldu. Evet, böreğimizin videosu bu kadarlıktı. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinize ihtiyacım var. Destekler, paylaşır ve e, yorumlarınızı esirgemezseniz çok memnun kalırım. Bir başka videoda görüşmek üzere.